Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın her gün okuduğu tesirli ve önemli bir dua. Allah'ım kulağımı kötülüğünden, gözümün kötülüğünden, dilimin kötülüğünden, kalbimin kötülüğünden, tenimin kötülüğünden sana sığınırım. Bu dua Nesai İstiaze dördüncü numaralı hadisten geçiyor. Bu duayı her gün kendimize çokça yapalım. Tesirli bir duadır. Bu duayı yapan işte kulağı, gözü, dili, kalbi ve bedeni bütün kötülüklerden hem kendini korunmuş olur hem de kötülük yapmaktan kendini uzak tutmak tutmuş olur. Bunun için Peygamber Efendimizin sahih dualarını sürekli okuyalım. Tesirini inşallah göreceğiz. Okuyan, kanaat eden kurtulmuştur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.